Göç İkamet Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Ahmet Gökhan Öztürk. Göç danışmanı ve yeminli tercümanım. Bugünkü videomuzda size Türk vatandaşlığına geçen yabancıların askerlik durumu hususunda konuşacağız. Sevgili yabancılar, Türk vatandaşlığını sonradan kazanmış olan yabancılar askerlik hizmetini yapacaklar mı yoksa muaflar mı? Veyahut da ne yapmalılar? Ne yapmaları lazım? Bu hususta size bilgi vereceğim. Eğer bir yabancı Türk vatandaşlığına sonradan geçtiyse hangi yolla geçerse geçsin, yatırım yoluyla geçmiş olabilir, evlilik yoluyla geçmiş olabilir veyahut da soy yoluyla işte dedesi falan Türk vatandaşıdır, müracaat yoluyla Türk vatandaşlığını kazanmış olabilir. Soy bağlantılı geçmiş olabilir. Fark etmez. Mühim olan Türk vatandaşlığına geçtikten sonra askerlik hizmetini yapıp yapamayacağıdır. Geçtikten sonra Askerlik Kanunu'nun 43. Maddesinde der ki, eğer bir yabancı Türk vatandaşlığına geçtiğinde 22 yaşında ise veyahut da 22 yaşından büyük, 22 yaş ve üstü ise askerlikten muaftır. Kendi ülkesinde bu yabancı askerliğini yapmış olsun veyahut da yapmamış, henüz yapmamış olsun. Mesela 22 yaşında veyahut da 23 yaşında asker Türk vatandaşlığına geçti ama kendi ülkesinde henüz vatandaşlığını yapmamış. Türkiye'de muaftır. Askerlik kanunun 43. Maddesinde bu şekilde der. Ve eğer bu yabancı kendi 22 yaşından ufak ise ve kendi ülkesinde askerliğini yapmış ise bize getireceği askerliğini yaptığına dair belgenin apostilli bir şekilde ibraz edilmesi, askerlik şubelerine ibraz edilmesiyle Türkiye'de de askerlikten muaf olacaktır bu yabancı. Ve eğer bu yabancı Türk vatandaşlığına geçtikten sonra, 22 yaşından ufaklar için konuşuyoruz. Eğer bu yabancı Türk vatandaşlığına geçtikten sonra çifte askerliğini yapmamış, henüz askerliğini yapmamış ama Türk vatandaşlığına geçmiş, Ve çifte vatandaşlığa sahip. Çünkü bazı yabancıların biliyorsunuz Türk vatandaşlığını kazandıktan sonra kendi ülkelerindeki vatandaşlığı iptal olabiliyor. Eğer olmadı ise ve çifte vatandaşlığı kazanmış ise bu yabancının hakkı vardır. İsterse Türkiye'de askerliğini yapar, isterse kendi ülkesinde askerliğini yapar ve tezkere kağıdını, yani terhis kağıdını diyelim, terhis kağıdını, askerlik görevini yaptığına dair kağıdı alır ve bunu apostilli olarak kendi ülkesine götürür. Kendi ülkesinde yaptıysa Türkiye'ye getirir ve askerlik şubesini ibraz eder ve diğer ülkede de muaf olur. Askerlikten muaf olur. Yani hem kendi ülkesinde yapacak hem de Türkiye'de yapacak diye bir kaide yoktur. İkisinden birisinde yapabilir. Ve bunların dışında mesela 22 yaşından 22 yaş ve üzeri ise bir yabancı askerlikten muaftır. Fakat olası durumlarda bu yabancı yine askeriye çağrılabilir. Seferberlik durumlarındaki gibi böyle olası durumlarda, olağanüstü durumlarda, OHAL dediğimiz durumlarda yine askerliğe çağrılabilir. 42. maddede bu şekilde geçmektedir. Yabancıların askerlik durumu bu şekilde. TÜRK vatandaşlığına geçtikten sonraki askerlik durumları bu şekilde. Kısacası bu şekilde. Göç İkamet Danışmanlık TÜRK vatandaşlığına müracaat etme, TÜRK vatandaşlığına geçtikten sonraki yabancıların işlemleri hususunda yardımcı olmak için çalışma yapıyor ve bu hususta TÜRK vatandaşlığına yeni geçen yabancılara yardımcı oluyor. Göç İkamet Danışmanlığı takip etmeyi bırakmayın. Göç İkamet Danışmanlık yeni gelişmeler hususunda sizi bilgilendirecek ve TÜRK vatandaşlığını yeni kazanan yabancılara da desteğini vermeyi sürdürecektir. Esen kalınız.